Yüksek bir yerden baktığınızda bir anlığına içsel bir dürtü hissediyor musunuz? Yani sanki aşağıya atlamak istiyormuş gibi. Bu hissin adı boşluğun çağrısı. Peki bu tuhaf his neden oluşur? Bilim insanlarına göre bu dürtü aslında beynimizin hayatta kalma içgüdüsüyle ilgili bir paradoks. Yüksek yerlerde beyin güvenliğimizi sağlamak için tetikte olurken aynı zamanda korku ve merak arasında bir denge kurar. Psikologlar bu hissin riskleri değerlendirme yeteneğimizin bir sonucu olduğunu öne sürüyor. Beynimiz yüksekten düşmenin tehlikelerini sürekli hesaplayarak bu tür düşünceleri engellemeye çalışır. Ancak bazen bu düşünceler bilincimize sızar. Bu his her zaman tehlikeli olmasa da yüksekten düşme gibi riskleri düşündürür ve güvenliğimizi sağlamak için beynimizin nasıl çalıştığını anlamak açısından ilginç bir örnektir. Unutmayın, bu tür hisler çoğu zaman yalnızca bir düşünce olarak kalır ve gerçek tehlike oluşturmaz.